Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda 2022'yi dinliyor olacaksınız. Bakalım bu sene geçen seneden daha mı iyi? Neler getirecek, neler götürecek hepsinden bahsediyor olacağım. Ama onun öncesinde kısa bir hatırlatmam var. 2022'de beni mutlu etmek için, hedeflerime daha hızlı ulaştırmak için kanala abone olmayı, beğeni tuşlamayı unutmayın arkadaşlar diyorum ve hemen böyle yılın genelinde neler olacak kısaca onlardan bahsedip hemen yükselen burçlarınıza geçeceğim. Biliyorum sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi bu sene Satürn yine aynı burçta, biliyorsunuz baş öğretmenimiz Satürn bizi sınıyor Kova burcu konularında. Topluca işte eve kapandık, bazı şeyler yaşadık. Hepinizin yükselen burçlarınıza göre Satürn bazı alanlarda daralttı, sorumluluklar getirdi. Bunlar bu sene de aynı şekilde devam edecek. Ama tabii ki yükselen derecelerinize göre özellikle 10 ve 20 derecelerdeyse yerleşimleriniz bu sene siz daha fazla etkileneceksiniz. Gelelim bolluk bereket gezegenimiz Jüpiter'e. Jüpiter Balık burcunda arkadaşlar. Aralık itibariyle, yani 2021 Aralık'tan itibaren Jüpiter Balık burcunda olacak. Ve dolayısıyla burada çok kendini iyi hissedecek, bolluk bereket dağıtacak, şans dağıtacak. Görünmeyen eller tarafından bir korunma hissedeceğiz. Bir meleğin bizi koruduğunu hissedeceğiz. Öyle bir süreç. Bazı Jüpiter balık dönemlerinde problemler gelir, sorunlar gelir. Akışa bıraktığımızda gerçekten kazandığımızı ve dönüştüğümüzü, ruhumuzun yeniden doğduğunu hissedebiliriz. Çünkü Jüpiter balığın bazı dereceleri çok kritiktir. Tabii ki hafta hafta değiniyor olacağım. Şimdi Jüpiter balıktan sonra 11 Mayıs'ta Jüpiter Koç burcuna girecek. Cesaret, risk alma, biraz daha girişimci olma, kimsenin yapmadığını yapma, hızını ve cesaretini ortaya koyma anlamında bizlere çok güzel getirileri olacak. Ne zamana kadar derseniz arkadaşlar 28 Ekim'e kadar bu burçta kalacak. Tabii ki bu dönemde Temmuz'dan sonra bir retrosu var. Oralara değineceğim kendi videolarınızda arkadaşlar. Sonra 20 Aralık'tan sonra tekrar Koç burcunda olacak. Diğer konularda zaten 2023'ü ilgilendiriyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu sene Jüpiter'in balık ve koç seyrini yaşayacağımız için balıklar ve koçlar çok şanslı diyebiliriz. Sonrasında şöyle bir tutulmalara bakalım arkadaşlar. 4 tane tutulmamız var. Tabii ki ay düğümleri de burç değişecek. 18 ay boyunca boğa ve akrep konularını yaşayacağız. Kimler daha fazla kazançlı? Kuzey ay düğümü boğa burcunda olduğu için boğalar daha kazançlıyken güney ay düğümü akrep burcunda olduğu için akrep konularında bazı kayıplar yaşayabiliriz. Genel olarak bizim ülkemiz de bir akrep ülkesi olduğu için hem finansal anlamda hem depremler anlamında böyle çok önemli değişim dönüşümler yaşayacağımız bir süreç olacak. Ve bu 18 ay boyunca devam edecek arkadaşlar. Şöyle bir tutulmaların tarihlerini de vermek istiyorum. Hem de bir mola vermiş olurum.
30 Nisan'da arkadaşlar 10 derece Boğa burcunda bir güneş tutulmamız var. 16 Mayıs 25 derece Akrep burcunda bir ay tutulmamız var. 25 Ekim 2 derece Akrep burcunda bir güneş tutulmamız var. Venüsyen bir tutulma gerçekten çok önemli. Kadınlarla ilgili değişim dönüşüm zamanı. Ve 8 Kasım'da son olarak bir ay tutulmamız var. Bu da 16 derece Boğa burcunda arkadaşlar. Dolayısıyla boğalar ve akreplerin evlilik, taşınma, boşanma, çocuk sahibi olma gibi çok radikal kararları olacak bu sene. O yüzden boğalar, akrepler, aslanlar ve kovalar beni pür dikkat dinlesinler bu sene. Çok ama çok önemli bir sürece giriyorsunuz arkadaşlar. Uranüs yende tutulmalar olacağı için çok ani ve beklenmedik şeyler de getireceğini söyleyebilirim. Evet, bunlardan bahsettikten sonra senenin genelinde çok da önemli bir şey kalmadı gibi. Bence şimdi burçlarınıza geçebiliriz. Sevgili yükselen aslanlar, bu sene sizleri neler bekliyor? Bence bu senenin en çok para kazananı sizsiniz. Hem çalışmadan, emek harcamadan dışarıdan paralar gelebilir. Bakalım niye gelecek? Şimdi öncelikle Satürn'den başlarsam, Satürn hala geçen sene olduğu gibi 7. evinizden seyahat ediyor. İlişkilerde evlilik, boşanma, yeni bir ilişki, aşk hayatında zorlanma gibi durumlar meydana gelebilir. Yani öğrendiğiniz konular biraz daha ilişkileri nasıl dengeye oturtacağım, ilişkilerde nasıl sorumluluk ve emek alacağım, soğuduğumda neler yapmam gerekiyor, bunları biraz gözden geçirdiğiniz bir süreç. Özellikle yükseleniniz 10 ve 20 derece aralarındaysa bu sene daha fazla etkileneceksiniz. Eğer bir boşanma süreciniz vesaire varsa, haritanızı inceletmek istiyorsanız şu aşağıdaki adreslerden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Jüpiter'e gelirsem, demin bahsetmiş olduğum gibi Jüpiter 11 Mayıs'a kadar kendi burcunda, Balık burcunda harika bir şekilde ilerleyecek ve sizin 8. evinizde olacak. Dolayısıyla bir miras edinme, beraber çalıştığınız kişilerle bolluk bereket çalışmaları yapma, <laughs> gerçekten cebiniz para dolacak bir dönemde. Bir kredi çekme gibi durumlar oluşabilir. Fakat 8. ev akrebin evidir. Yani orada biraz tehlikeli durumlar da oluşabilir. Bir ameliyat durumu, riskli bir para durumu, yani daha fazla boyunuzu açan bir krediye girme gibi abartılara da girebilirsiniz arkadaşlar. Bu gibi durumlar genişleyebilir tabii ki. Ben Jüpiter Koç'u sizler için daha iyi buluyorum. Mesela 11 Mayıs'tan sonra Jüpiter Koç burcuna girecek. 28 Ekim'e kadar bu burçta kalacak. Temmuz ayından sonra retro olacağı için etkisi biraz azalsa da Jüpiter Koç sizler için harika bir dönem başlatacak. Daha önce kimsenin ya vermediği bir eğitim verebilir. Yurt dışı seyahatlerini arttırabilir. Gerçekten yurt dışında isim sahibi olabilirsiniz. Bu dönemde tanınacağınız yer bulunduğunuz yerden biraz daha uzak yerler olacaktır diye düşünüyorum.
Gerçekten yabancı dil eğitimi almak, kişisel vizyonunuzu geliştirmek için gayet güzel bir dönem, değerlendirin. Ay düğümlerine gelirsem arkadaşlar, Boğa ve Akrep aksında olacak. Yani sizin hangi alanlarınızı etkiliyor? Kariyer ve ev hayatınızı. Özellikle Ağustos ayında bu Satürn'le kare açı içerisinde olduklarında bir yer değişimine gitmeniz gerekebilir. Bulunduğunuz yerden göç etmeniz gerekebilir. Bu gerçekten büyük bir dönüşüm olabilir. Akrep 4. evden geçtiği için Güney Ay düğümü, aileyle ilgili kayıplar, yer değişimleri, gerçekten köklü bir değişimi getirebilir. Tabii ki hangi alanda kazanacağız? Kariyer alanında yükselişler, yeni teklifler ve daha önce kimsenin yapmadığı konularda çok güzel bir şeyler hayatınızda olacak. Çünkü Kuzey Ay düğümü Boğa burcunda daha çok üreteceğiniz, daha çok bereketleneceğiniz bir kariyer hayatı sizleri bekliyor. Tabii ki bu Kuzey Ay düğümü ve Güney Ay düğümü dengeye getirdiğimizde çalışan bir döngü olduğu için aile hayatını ve iş hayatını dengelemek bu sene boynumuzun borcu arkadaşlar. Böyle düşünebiliriz. Venüs'ün Ocak ayında, yani ilk 2022'ye girdiğimizde 30 Ocak'a kadar retro olması özellikle beraber çalıştığınız bir kadınla yolunuzu ayırabilir. Ona biraz dikkat etmekte fayda var. Sağlıkla ilgili cilt, kemikler, eklemler, dizler, bunlarla alakalı problemler varsa kontrol ve check-up'ları ihmal etmeyin arkadaşlar. Tabii ki bu tutulmaların hangisi sizleri daha yukarı taşıyacak dersem 30 Nisan'daki güneş tutulması 10 derece Boğa burcunda kariyerle ilgili çok önemli radikal bir karar aldıracak. 8 Kasım 2022'de bir ay tutulması var 16 derece Boğa burcunda. Bu da tam yine tepe noktanızda olacak ve sizler için kariyer hayatınızda önemli radikal kararlar aldıracak arkadaşlar. Genel olarak tutulmalardan bahsettik. Mars'tan bahsedelim. Bu senenin en önemli olaylarından bir tanesi Mars'ın İkizler Burcu'nda retro olması. Hangi alanları karıştıracak bu? Şöyle bir bakarsak 31 Ekim 2022, 13 Ocak 2023'te Mars retro olacak. Önemli işlerinizi bu zamana kadar halledin arkadaşlar. Çünkü gruplarda laf dalaşması, arkadaşlarınızla aranızda dedikodu, yalan dolan haberlerin dolaşması, sosyal medyada söylediğiniz olayların patlaması, bunlara çok dikkat edin. Özellikle yurt dışı bağlantılı işlerden de teklif bekliyorsanız bu dönemde aksamalar oluşabilir arkadaşlar. Aşk zamanlarınıza gelirsem, bunun haricinde aşk zamanına gelmeden önce Venüs'ün retro olduğu zamanlara şöyle bir göz atın. Mars retro iken 2020'de neler yaptınız Mayıs aylarında şöyle bir göz gezdirin. Birileri size bilendiyse, işleri karıştırdıysa ya da aynı şekilde siz bunları yaptıysanız karmik olarak bunları ödeyeceğiniz bir dönem olacak 31 Ekim 2022 ve yıl sonuna kadar.
Aşk zamanınıza gelirsem 11 Ağustos ile 5 Eylül 2022 aralığında Venüs Aslan Burcu'nda olacak. Gayet gösterişli, gayet ihtişamlı, her zamanki gibi görkeminizi ve asilliğinizi ortaya koyacağınız harika bir aşk dönemi başlıyor. Samimi, içten ve tutkulu aşkların olduğu Venüs Aslan dönemi sizlere gerçekten parlayacağınız bir döneme işaret ediyor. Harika bir yıl geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım.